İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın? Başkan hoş geldin.
Evet.
Konularında bölgenin ihtiyacına göre projeler üretiyor. Bunun yanında TÜBİTAK, D A P, Fırat Kalkınma, İşkur, Giresun'dan yaptık, Fatura Vezli de var. Akçadağ arazimizde de var. Buralarda bunlar şikayet geldiği zaman, bir ihtiyaç hasıl olduğu zaman da hiç yani bizim görevimiz falan değil gibi öyle bir şeyimiz yok.
Bir hastalık.
Özellikle kayısı çekirdeği ve marmelat konusunda projelerimiz var. Ee, kayısı çekirdeği sütü üretimi yaptık mesela. Ee, vegan bir içecek. Ee, ticari bir hacmi olan, özellikle yurt dışında Amerika'da çok büyük ticari hacme sahip. Vegan biliyorsunuz, vegan içecek e, bademde var, cevizde var, antep fıstığında var. Kayısıda da biz yapmış olduk. Kayısı çekirdeği kahvemizi duymuşsunuzdur biliyorsunuz. Kayısı çekirdeği kahvesi ürettik. Kayısı tozu yaptık gıda katkı maddesi olarak. Yine dutta çalıştı arkadaşlar. Dutta farklı beyaz ve kara dutlarda meyve suyundan toz üretimi elde ettik. Bu çok önemli bir çalışma. Şöyle gıda katkı maddesi olarak doğal şekeri buradan karşılamak mümkün. Yani gıdalarda katkı maddesi olarak kullanabiliriz. Yine son bir çalışmamız vardı. Aronya Mürver parselimiz var burada. Aronya Mürver'de de aynı şekilde marmelat ve reçelini yaptık. Kurusunu elde ettik. Bunun dışında esas bizim kayısının mekanizasyonu ile ilgili son yıllarda Ege İhracatçılar Birliği'nden e, sağ olsunlar bize iyi destek verdiler. İki dönemdir destek veriyorlar. E, biliyorsunuz kayısı genelde bezler üzerinde, sahada tozun toprağın içerisinde kurutuluyor. Artık buna bir son verelim diye e, kay, oradaki arkadaşlar aradıklarında biz kayısıya ne yapabiliriz, e, ne gibi bir desteğimiz olur gibi bir öneriyle geldiler. Biz de burada bir deneme yapmıştık daha öncesinde. Kayısıyı tünelde kurutalım, kerevetlerde kurutalım. Dolayısıyla hem toz girişi olmasın, hem daha hızlı sürede kurusun, hem hijyen olsun. Ama bunun öncesinde de boylama makinesi kullanalım. Dolayısıyla standart bir meyvenin kuruması daha kolay oluyor.
Kalite.
Standart meyvenin kuruması, kükürt alması, aynı şekilde bunun çekirdek çıkarırken de makinalı çekirdek çıkartmaya da uygun olması açısından böyle bir başlangıç yaptık.
Evet.
İki senedir sağ olsunlar on tane makine aldılar bize. Sezonunda işte on tane çiftçimizi bu tünel, kerevet ve şeylerle, filelerle hibe kapsamında destekledik.
Makinaları da o üreticiye götürdük, kullandırdık. Sezon sonunda tekrar topladık. Bakımlarını yapıp her yıl değişik bölgelerde bunu devam ettireceğiz. Bilecek yükseklikte.
Ha, orada nasıl kuruyor bu?
Güneş ışınıyla normal sıcaklıkla kendisi e, çok temiz bir şey çıkıyor ortaya.
Ha, o. Tamam.
Ama bizim e, tabii bunların öncesinde yaptığımız bir çalışma daha var. Özellikle kükürtleme konusunda TÜBİTAK bin yedi tamamlamıştık. TÜBİTAK bin yedide e, kükürtlemeyi dört saatte yapıyoruz.
Hı.
iki bin P P M veriyor. Biliyorsunuz bu kükürtten dolayı yurt dışında dönüşler çok oluyordu.
Evet, evet. İç piyasada da çok yani.
iki bin P P M, evet. iki bin
Evet, bugün çok değerli Malatya Milletvekilimiz Hakan Kahtalı ile birlikte e, teşkilat, e, il ilçe AK Parti ilçe teşkilatı ile e, beraber Kayısı Araştırma Enstitüsü'nü ziyaret ediyoruz. E, Kayısı Araştırma Enstitüsü'nden e, burada e, değerli müdürüm bizlere çok e, kıymetli bilgiler verdi. E, özellikle yapılan çalışmalar, kayısının e, bulunduğu nokta, e, kayısıyla ilgili yeni teknolojiler ve diğer e, meyvelerle ilgili yapılan Ar-Ge, inovasyon, e, yeni makine ekipman çalışmaları ve e, şu anda üzerinde e, durdukları konularla ilgili de e, çok değerli bilgiler aldık. Haliyle kayısı e, tabii Malatya'mızın e, en önemli e, ticari ürünlerinden bir tanesi. E, dünyada başka örneği olmaması ve dünya ihracatının büyük bir e, oranda e, ülkemizde ve ilimiz üzerinden yapılıyor olması da bunun önemini gerçekten bir kere daha tasdik ediyor.
Doksan
Özellikle kırsal alanda kayısı bahçeleri oradaki çiftçimizin hem geçim kaynağı hem de uğraştığı en önemli tarım ürünlerinden bir tanesi. Kayısı Araştırma Enstitümüz de kayısı ile ilgili hem değerlendirilebilecek her türlü alternatifler üzerine çalışmalar yapıyor, hem de geliştirilmesi, makinalaşması, daha kaliteli ve nitelikli ürün oluşturulması, ürün çeşitliliğinin arttırılmasına yönelik birçok projede de öncülük ediyor. Biz de Yeşilyurt Belediyesi olarak özellikle Örnekköy mahallemizdeki Tarımsal Üretim ve Ar-Ge merkezimizde de Kayısı Araştırma Enstitümüzle birlikte çeşitli ürünlerin geliştirilmesine yönelik çalışmalarımız oldu. Birlikte çalışmamız da devam ediyor. Şu anda da o bölgede hem geçen yıl tohum yetiştirdik, arpa, buğday, ondan önce nohut, fasulye, hem de çim yetiştiriciliği, fidanları orman fidanlığından alıp boylandırarak parklarımıza da naklettiğimiz güzel bir alan oldu. Haliyle hem araştırma enstitüsünün arazilerini de değerlendirmiş olduk, hem de o anlamdaki belediyemizin ihtiyacını da gidermiş olduk.
seksen dört, seksen beşinci yıllarda. Tabii önce yapı olarak araştırma son başlıyor.
Bundan sonra da inşallah Kayısı Araştırma Enstitümüzle birlikte biz de hem Ar-Ge Müdürlüğümüz hem Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz bünyesinde çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Önemli olan tabii çiftçimiz, çiftçimizin E, bu alandaki e, sıkıntılarını gidermek, e, onlara daha e, yüksek katma değeri olan e, ürün oluşturmak ve e, onların tabii ki yanlarında olduğumuzu e, ifade etmek e, ve e, bu bağlamda da e, gerçekten e, diğer çalışmalarla ilgili de enstitümüzden değerli bilgiler aldık. E, tekrardan e, kabulleri ve misafirperverliklerinden dolayı ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. E, çalışmalarında da başarılar diliyorum.
Kıymetli belediye başkanım, il başkan vekili arkadaşım ve teşkilatımızdaki arkadaşlarımızla birlikte biz de bugün Kayısı Araştırma Enstitüsü'nde bir sunum almak için buradaydık. Kıymetli müdürüme ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Tabii kayısı bizim Malatya'mızın bel kemiği. Hemen hemen toplam sekiz yüz bin nüfusumuzun tamamını faydalandığı, bir şekilde bundan fayda elde ettiği bir ürün, bir nimet. Bu Cenab-ı Allah'ın Malatya'ya vermiş olduğu bir değer bizim için kayısımız. Allah'a şükürler olsun. Bununla ilgili de bizim Malatya'mızda kırk bine yakın üreticimiz var. Ee, üreticilerimizin e, tabii bu mamülü, bu ürünü e, tüm dünya piyasalarına sunabilmesi için de bununla ilgili gerekli araştırmaların daha sağlıklı, daha iyi bir şekilde ürün kalitesinin hem artırılması hem de e, bunun e, tonajı anlamında daha yukarılara taşıyabilmek için bir enstitünün burada olması bizim büyük bir için bizim için büyük bir avantaj. Bu anlamda kıymetli müdürüme ve ekibine teşekkür ediyorum. Tabii biz burada kayısı ile ilgili Malatya'mızda özellikle belli başlı e, kayısı çeşitlerimiz var. Hacı Haliloğlu gibi, Kabaaşı, Hasan Bey, Soğancı ve Çatal, Çataloğlu gibi e, kayısı çeşitlerimiz ağırlıklı bir şekilde üretiliyor Malatya'mızda. Bu ürünler dünyanın e, hemen hemen her ülkesine de buradan ihraç yapılıyor, ihraç ediliyor. üç yüz milyon dolar gibi de bir katma değer üretiyoruz ve ülkemize bunu kazandırıyoruz. Şimdi tabii bunun işçiliği konusunda e, büyük maliyetler var. Bu maliyetlerin hem insan kaynağının artık tarımsal alanda çalışabilecek insan kaynağının azlığından hem de maliyetlerin daha da düşürülüp e, çiftçimizin daha da fazla para kazanabilecekleri yöntemleri de geliştirmemiz ve çeşitlendirmemiz de gerekiyor. Çeşitli mamul haline getirmemiz lazım ki ürünü ham maddeden çıkartıp mamul yaptığımız zaman çiftçimize daha büyük katma değerleri oluşacak. Bununla ilgili yine bizim kayısımızın çeşitli alanlarda geliştirilmesiyle ilgili enstitümüz değer katıyor bu işe. Bununla ilgili çekirdekten, kayısı çekirdeğinin bir kahvesini çıkarttılar ve bunun patentini de aldık. Yeşilyurt Belediyesi olarak Malatya'mıza, ülkemize kazandırmış olduk. Bu önemli bir şeydi bizim. Yine veganlar için kayısı çekirdeği sütü üretimi. E, bu da tüm dünyada revaçta olan bir iş. Veganlarla ilgili, yani vegan dediğimiz bu ürün
Laktoz intoleransı olanlar var.
evet, evet, evet.
Süte karşı bağırsakta e, problem yaşıyorlar.
O problem olan vatandaşlarımızın kullanabileceği bir sütü de, kayısı sütünü de, çekirdeğinin sütünü de yine e, insanlığımıza kazandırmış oluyoruz aslında.
Onu bu, evet. Tabii ki.
Bu anlamda. Yine çölyak hastalarımızla ilgili kayısı çekirdeğinden glutensiz kurabiye üretimi. Yine bunun tatlandırıcısını da tuttan elde ederek, bunun tatlandırıcısını da oradan kullanarak glutensiz bir şekilde e, üretmiş oluyoruz buradan.
Dut, evet, kurabiliriz.
Devamında burada yine kayısı sirkesi gibi, kayısı çağla turşusu gibi, kayısı dut ve diğer meyve tozları gibi, sürülebilir kayısı ezmesi gibi, kayısı marmelatı gibi çeşitli ürünlerini de geliştirerek, mamul hale getirerek Malatya'mızdaki bu doğal zenginliği, Allah'a hamdolsun Allah'ın vermiş olduğu bu nimeti en faydalı şekilde çevirerek en çok daha fazla ekonomik bir girdi sağlayabilmek adına mamul şekilde, e, mamul olarak hem ülkemize hem dünyamıza sunuyoruz. E, tabii tarıma büyük destekler veriyoruz. Cumhurbaşkanımızın tarımla ilgili ve hayvancılıkla ilgili özellikle her iki kalemde de çiftçimizin e, en büyük destekçisi. E, Tarım Bakanlığı'nın bütçesini her yıl bütün e, hangi bütün bakanlıkların bütçesinden daha fazla bu bakanlığa e, kaynak aktarıyoruz. E, İnşallah Malatya'mız e, bu anlamda da yine dünyada e, başkent olmayı devam ettirecek. E, bu ürünle ilgili yapılan yatırımlara, verilen desteklere e, hem bakanlığımıza hem de Sayın Cumhurbaşkanımıza ben bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Buna emek veren kıymetli müdürüm ve çalışma ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Ayaklarınıza